Kara Bulut şarkısı var, biliyor musun? Hmm. Bilirsin bilirsin büyüyünce. Kara bulutları kaldır aradan diye bir şarkı var, hatırladın mı? O, o süt kovasını kime vereceğiz biliyorsun değil mi? Miraç'ın anneannesine. Miraç. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 havasına suyuna taşına toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Bitti.
Ya! Yine çık çık çık.
Yapacak. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkı sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Lay lay. Bitti.
Ya!
<laughs> Tamam tamam. Anladım tamam. Anlaşıldı.
Sen böyle duydun.
Tamam ama ama bak.